Sabancı Vakfı tarafından yaptırılıp bin dokuz yüz seksen üç yılında Sabancı Lisesi olarak eğitim öğretime başlayan Hacı Sabancı Anadolu Lisesi, Dumlupınar Mahallesi, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, No dört yüz altmış bir, Yenişehir, Mersin adresinde yer almaktadır. Okulumuzun doğusunda Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü, batısında Yenişehir Kaymakamlığı bulunmaktadır. Okulumuz, Mersin'in ilk bulvarlarından olan Gazi Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde şehir merkezinde yer almaktadır. Normal eğitim yapılan sekiz yüz mevcudu olan Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'nde sekizde giriş zili çalmakta, sekiz onda da dersler başlamaktadır. kırkar dakikalık beş ders ve onar dakikalık teneffüslerden sonra on iki onda öğleden önceki dersler tamamlanmaktadır. elli dakikalık öğle arasından sonra saat on üçte öğleden sonraki derslere devam edilip kırkar dakikalık üç dersten sonra on beş yirmide dersler tamamlanmaktadır. on beş yirmiden on yediye kadar destekleme ve yetiştirme kursları ile destek eğitimleri, sosyal ve kültürel etkinlikler yapılmaktadır. Yerel yerleştirmeye göre öğrenci alan okulumuza iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında dokuzuncu sınıfa ortaokul altı, yedi, sekizinci sınıf yıl sonu ortalamasına göre en düşük doksan iki puan ile son öğrenci yerleşmiştir. Okulumuzun puan ortalaması ile sistemsel olarak yerleşen iki yüz öğrencinin aritmetik ortalaması doksan dörttür. Hacı Sabancı Anadolu Lisesi, Mersin'de sınav puanı ile alan okullardan sonra konumu, akademik başarısı ve kurumsal kültürü ile en çok tercih edilen okullar içinde en ön sıradadır. Fatih Projesi kapsamında olan okulumuzda E B A destek noktası mevcuttur. Öğrencilerimiz on birinci sınıftan itibaren ortak derslere ilave tercihlerine bağlı olarak matematik fen ağırlıklı, matematik Türkçe ağırlıklı ve yabancı dil ağırlıklı derslerin olduğu sınıflarda alanlarında başarılı öğretmenlerin desteğiyle eğitim öğretim görmektedir. Okulumuz Gazi Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde yer aldığından tek araçla Mersin'in hemen hemen her mahallesinden toplu taşıma araçları ile ulaşım sağlanabilmektedir. Bu sebeple servis ile taşımaya ihtiyaç duyulmamaktadır. Okulumuzun toplam alanı altı bin dokuz yüz otuz yedi metrekaredir.
Alan üzerinde bin dört yüz altmış beş metrekare oturumu ile bodrum, zemin ve üç katı ile okul binası, iki yüz elli beş metrekare kantini, doksan metrekare tuvaletler ile kapalı alanlar yer almaktadır. Geri kalan beş bin beş yüz metrekarelik açık alanda spor sahalarımız, teneffüslerde ve öğle aralarında öğrencilerimizin zamanlarını geçirdikleri etkinlik alanlarımız mevcuttur. Hacı Sabancı Anadolu Lisesi on dokuz dersliği, konferans salonu, kütüphanesi, beceri tasarım atölyesi, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarı, müzik ve görsel sanatlar derslikleri, destek eğitim odası, bilişim teknolojileri sınıfı, proje ve etüt odaları ve alanlarında tecrübeli elli öğretmeni ve üç idarecisiyle öğrencilerine en iyi şekilde eğitim öğretim vererek onları bir üst eğitim kurumuna ve hayata hazırlamaktadır. Okulumuzda yıl boyunca akademik eğitimin yanında sosyal sorumluluk projeleri, kulüp çalışmaları, sportif müsabakalar, il içi ve il dışı geziler, sınıflar arası Türkçe ve İngilizce münazaralar, tiyatro, satranç turnuvaları, bilim fuarı, kermes, sivil toplum kuruluşları ile birlikte faaliyetler, canlı performans, müzik etkinlikleri, konserler, öğrenci ve velilere yönelik seminerler, kariyer günleri, mesleki yönlendirme, rehberlik, uyum etkinlikleri, belirli gün ve haftalar ile ilgili etkinlikler ve birçok kültürel ve sanatsal etkinlikler yapılmaktadır. Okulumuz öğrencilerinin bireysel ve takım sporlarında elde ettikleri Türkiye, il ve ilçe dereceleri vardır. Okul olarak hedefimiz, Türk milli eğitiminin genel amaçları çerçevesinde akademik başarının yanında vatanını ve milletini seven, milli ve manevi değerleri ve evrensel değerleri almış gençler yetiştirip onları hayata ve bir üst öğretim kurumuna göndermektir.